Bey çağırır mısınız lütfen? 30 Nisan tarihinde bir açıklık getirmek istiyorum. Çok özür dilerim. 30 Nisan tarihinde evden ayrılırken evi terk etmenin yani esas ve ana sebebi neydi?
Merhaba.
Ana sebebi şu.
Bugün oyun oynayacağız elbet. Oynayacağız. Olabilir. Bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Eşinin yanına gelir, çocuğunun yanına gelir. Ama Hasan gidiyor annesinin yanına.
İlk önce bir ambar oynayalım.
O zaman madem çok gitmek istiyorsun, silkip kalk gidelim de yani.
Biraz internet kötü.
İşten çıkıyor, gidiyor annesinin yanına. Hiçbir şey değil.
Kaldırmam gerek.
Bir saat kalıyor, 2 saat kalıyor. E tamam, eve geliyor. E geliyor ama ilk önce...
Hadi bir arana oynayalım. Ondan sonra oynarken anlatacağım.
Benim kardeşimin orada hiçbir tanıdığı yok. Hiçbir arkadaşı, hiçbir akrabası, hiçbir kimsesi yok.
Şuraya alayım.
Orada ona daha çok destek olsun. Yani ben o kadar çok korktuğum için bile kapının önüne şey koymuştum. Kameraları koydum.
Birazdan gelince koyacağım.
Bir kere gider, iki kere
Su o bidon akıtıyor da gerisini şeye koy.
Bundan dolayı onun haricinde babalığıyla ilgili, kocalığıyla ilgili bir problem var mı? Annesine düşkün bir adam Hasan. Hoş geldin. Senden sonra söz vereceğim. Fazlasıyla düşkün zaten. Fazlasıyla düşkün. Yani bu onun çocuğuna da ve eşine de düşkün olduğunu gösteriyor.
Neyse ben başlayayım anlatmaya. Şimdi benim sınıfım var. 4'e gidiyorum biliyorsun. Biliyorsunuzdur yani, tahmin etmişsiniz belki, bilmiyorum. Şerzan'la Cihangir diye iki tane arkadaşım var. Ya o buradan diyorsa direkt net konuşacağım yani, insanlara yani böyle gidip hemen bir tepki vermeye çalışma Şerzan. Yani vur ama ilk önce uyar. Ya şakasına bile vuracaksa ilk önce uyar lütfen. Bak ben bunu sana burada söylüyorum. Gidip yüzüne söylemiyorum. Yüzüne söylersen çünkü herkese devam edeceksin. Anlamıyorsun. E dedim burada insanların önünde sana söyleyeyim. Sen de onu yapmayacağını artık biliyorum diye bilirim herhalde. Bu da başlamadı. Neyse. Lan ne oluyor? Neyse. O değil. Yani şu an oyun önemli değil aslında. Oyun oynamasak da olur. Yani Cihangir. Yani böyle çok sinirlenme hemen. Diyeyim sana.
Allah.
Öyle çek. Öyle çek.
Sizin okulunuzda kütüphane var mı?
Ha?
Kütüphane var mı?
Yok.
Siktir lan, nerede yok? Kütüphanesiz okul mu var? Nasıl yok?
Siktir git, yok.
Nasıl yok lan?
Yok lan, anlamıyor mu?
Yalan söyleme.
Şey var.
Şey mi? Hakkari'deki köy okulu mu burası? Köy okuluna mı gidiyor?
Önce vallahi yok.
Nasıl yok oğlum? Bir tane oda var, içinde kütüphane yazmıyor mu?
Kütüphane yazmıyor, kitaplarımız var. Kitap dağıtıyor öğretmen, ondan okuyoruz.
E tam ondan bahsediyorum.
Tamam, sen kütüphane diyorsun. Odanın içinde diyorsun yani.
Hocanın dağıttığı kitapları okuyor mu?
Okuyoruz. Okumasak ne olacak?
Ne okudun en son?
Okumasak diyorum hoca. Bak zaten videodayız.
Hı?
Ya benim arkadaşlarım da videoda görüyor.
Ne diyorsun?
Anne. Hayır. Bozulma. Ha, sen anlamazsın.
Hamza.
Efendim.
Kimle konuşuyorsun?
Bununla.
Tamam da ben sana ne diyorum?
Baba ne yiyor bak.
Ben sana ne diyorum?
Çikolatanın hepsini yedi.
Ben sana ne diyorum?
Kiminle konuşuyorsun? Burnu.
Hocanın diyorum verdiği kitapları okuyor musun?
Ya okuyor zaten. Okumasak kızıyor zaten hoca.
Tamam, en son ne okudun diyorum.
Okuyun diyor. Bugün bir tane verdi.
Hı hı.
Oo neydi lan? Kırmızı bir şeydi. Anne yedim. Ay. Anne ne oluyor? Dur ya. Ama sen niye sapıtıyorsun? Sapıtma. Ha işte bunu hiç sevmiyorum. Çantayı açma. Tamam. Aha. Yok ya. O da var mıdır başka? Neyse. Yani Cihan sen de çok şey yapmazsa yani böyle her şeye bir uyarmadan girmeyin yani. Bunu öğretmenimiz de söyledi zaten, biliyorsunuz. Anne bot oldum. Neyse biliyorsunuz. Yani Cihangir sen biliyorsundur. Ya ben size söyledim burada söyleyeceğimi. Sınıfta bir de öyle dalga geçtiniz. Onu öğretmene söyledim. Bu arada ama öğretmen kızmadı. Yani kızmamasını ben söyledim.
Çünkü kızarsa hani disiplin cezası var.
Biliyor musun?
Yani artık öyle yani, öğretmen bana anlattı bak böyle böyle diye yani. Çıkışta sizden sonra siz gelmiştiniz arkamdan. Gelsinler. O zaman işte ondan sonra öğretmen geldi, konuştuk böyle böyle diye. Öğretmen tamam dedi, kızarım ben onlara dedi. Ay! Neyse ben dedim öğretmenim kızmayın, bu seferlik affedin ama bilin yani dedim. O da tamam dedi. Şaka lan bu arada, demedim. Ama dersem öyle olur yani. AVM'yle şöyle gelişine dan. Ona vurdum, arkadan vurdu ya. Bu arada demedim ama derim. Yapmayın. Canım aç. Ya bu arada canım bugün 6 kere kalbime vurdu yani. Yani özel bölgeme de vurdu. Yani bunu bir daha yaparsan yani bu affedilecek bir şey değil bence. Bence affedilecek bir şey değil. Lan. Bak bakıyor orada şimdi. Çık. Hihi ölürdü. Ben olsam ölürdüm. Ya abi daha nasıl bir refleks atayım ya? Sonra ne kardeşim, sonra ne? Sen onu kim yapıyordu? Sonra ne kardeşim? Ne bağırıyor mu? Ya onu aldın mı? Heh. Ay! Biraz daha güzel tutabilirdim. Dur bakayım. Dur. Nasıl sen? İndir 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 80'e. Planı yükle. Çık. Dur dur dur. Şaşma. Ay ip gibi diyor. Ne oluyor lan?
Birden fazla kişiyle görüşüyor olman ya da çocuğu
Dur. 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 Şimdi alırsın. Lan. Ya oğlum işte ya. Bu yüzden çantayı aç falan hiç açmak istemiyorum da. Açılıyor sonradan. Bak şimdi. Dur, çıkarsa vuracağım. Ama bir şey yapacağım. Yapabilirsem. Anne. Ya anca arkadan vuruşuyorsun. Şimdi seni bombaya oturtacağım, dur. Eğer ölmezsen seni bombaya oturtacağım. Ya oğlum niye alıyorsunuz ya? Aldınız, almış işte ya. Ah. Flash atayım şunu, dur. Tamam, ona hemen patlasın. İyi flash patladı 3 numaraya. Flash niye 3 numaraya patladı ama? Bak bak bak. Dur şuna geçeyim. Orada eğilip kalksam alırdım ha. Ya şu televizyondakiler çok konuşuyor. Amca şunun sesini kıssana. Tamam. Ay. Onu ben çıksam orada alırdım ya. Neyse alamadık. Ne bakayım kaç kill almış? 18 kill. Yuh. Bende 10 kill var. Neyse. Yani ben sana bunu bu videoyla bu şekilde demeye çalışayım Şerzan ve Cihangir. Bir de Livik atalım mı? Atalım hadi. Ondan sonra bir daha yapmayın. Lütfen bak. Çok canım acıyor. Rüzgara da vuruyorsun aynı şekilde. Uğur'a da vuruyorsun. Çocuk sana ya kaç liralık parfümler getiriyor bak. En az sana çocuk 200 liralık parfümler getiriyor, tamam mı? O çocuğu dövüyorsun sen. Parfümü alıyorsun. Dövüyorsun kıza bir şey yaptığı zaman. Ya sana ne, sana ne, sen karışma. Sen karışma.
Anladın? Ha, tamam karış. Tamam kızları koruyacaksın. Tamam koru. Koruma mı diyorsun? Koru, koru, koru ama dibine kadar koru. Erkekliğin hepsini koru. Erkekliği yapıyorsan yap. Yapacaksın zaten. Sorumlunun erkekliği yapmak yani. Kızlara el kalkmaz. Doğru vursun ama dersin ki ilk önce bir anlatırsın. Ondan sonra bana ne yap falan dersin, o zaman vursun. Anlıyor musun? Yani o çocuk sana her şeyini verdi yani. Topunu aldın ondan. Topunu da almıştın cumartesi kursunda. Yani ya bunu yapma. Bak insanlara hani seni sevenlere bari kötülük etme. Anladın? Seni sevenlere bari kötülük etme. Yani ben sana bir şey diyemiyorum. Gerçekten bir şey diyemiyorum. Tamam iyisin, hoşsun. Öğretmen de seni seviyor. Tamam. Ama böyle yapma işte. Böyle yaparsan öğretmen de sana bir şey der. O da sana bir şey der. Bu da sana bir şey ver. O da sana ana söver. Bu da sana ana söver. Anladın? Bak kasıyor. Kasıyor kasıyor. Tamam kasma kasma. Tam geçtim. Yani Şezan açıkçası yani bunu yapma o kadar. Yapma. Sana seni seven insanları yani böyle vurunca o beni sevmiyor hissi veriyorsun. Anladın? O beni sevmiyor, tınlamıyor. Ben ona niye vereyim ki bir şeyimi? Mesela Yasin o kafayla düşünüyor belki. Yasin o kafayla düşünüyor belki, onu bilemem ama. Yani Şezan bunu yaparsan hiç kimse seni sevmez yani. Öğretmen bile sevmez.
Öğretmenin kulağına giderse eğer. Bu videoyu da yayınlayacağım yani. Hiçbir şey olmayacak. Ne derlerse desin bu videoyu ben yayınlayacağım. Yani bunu gelip yüzüne de söyleyeceğim. Şayet eğer görmediysen bunu gelip senin yüzüne de söyleyeceğim. Teneffüste geleceğim senin yanına. Adam gibi oturacağım, söyleyeceğim. Onlar sana kötü bir tepki vermiyor olabilir. Şarttan yapma demiyorlar. Çünkü seni çok seviyorlar. Sana bir şey demek istemiyorlar. Anladın? Bence yani onlar seni sevdiği için bir şey demiyorlar sana. Ya da senden korktukları için sana bir şey diyemiyorlar. Anladın? Ya ben bu videoyu bu konu üzerine yapmak istedim. Babaannem de dedim zaten boşum, geleyim yapayım. Dur bakayım diye yatıyorum. Ben sana anlattım yani anlatacağım. Daha bir şey anlatamam. Adam var ya, bunlar niye sıktırıyor? Aa, ak. Ok da varmış en son. Anne düştüm. Çıktım.
Sessizlik rica ediyorum. Evlilik ticareti çevirisi. Evlilik vaadiyle dolandırıcılık yapıyor. Simge, şunu açıklamasını yapayım.
Tamam.
Evlilik ticareti şöyle oluyor. Gidersin, biriyle evleneceğim dersin, nişanlanırsın, taktırırsın, takıştırırsın, pıt kaçarsın. Bazıları bu evlilik vaadiyle dolandırıcılık yapıyor.
Bak. Takılma takılma. 200'lerdeyken 100'lere indi bakın. Yakın olması lazım. Ya oğlum ben de bir şey sandım ya. Hedef çok yakın diyor abi. Hedef çok yakın diyorsa.
Alo.
Bak. İşte.
Please recall me.
Ya ben bir şey demiyorum sana şahsen.
Boşanamadım ama şu anda nişanlıyım diyorsunuz. Ben de bunu anlamıyorum. Anlaşmalı boşandılar. Şimdi telefon hattında Ozan Engin var. Hasan Tatar bana ilk geldiğinde eşim sosyal medya üzerinden biriyle aşkını ilan etti.
Ya bu da niye çıkmıyor?
Fotoğraflarda biriyle nişanlandığını
Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir.
Simge de bunu şöyle
Çünkü mikrofon almadım daha. Yani mikrofon alacak kadar param yok. Olunca daha net olacak. Şöyle alana yeni girdik. İkileş az.
Ne demek uygunsuz bir yaşam ya? Valla bunu damadınız. Uygunsuz bir yaşam ne demek yani?
Bir dakika.
Dön de bir kendine bak be. Simge Hanım.
Ne küfür ediyorsun? Küfür ediyorlar televizyonda. Full edit yaptılar.
Esas aileme de hepsine sahip çıkıyorum, tamam mı? Kadın gibi kadınım ben. Şimdi Simge, gerçek konuya gelelim. Mahalleye çevirmeyin burayı. Lütfen. Lütfen susun. Böyle telefonlarda, böyle sokak ağzıyla falan konuşmayın rica ediyorum. Herkes bir üslubunu takınsın. Ozan Engin telefon hattında. Ozan Engin kimdi biraz önce söylüyordum. Ben kocam Hasan'ı bu boşanma sürecinden geri çevirebilmek için, kıskandırabilmek için özellikle
I'm recalling a teammate.
bana geri dönsün diye bu açıklamayı Simge Hanım siz yaptınız.
Abi o kafayı görünce korktum ya.
Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Pusucu camper seni.
Hasan Tatar sizin karısı çok samimi, özlü sözlerin paylaşıldığı, duygularınızı ifade ettiğiniz, işte, aranızdaki ilişkiyi gösteren bir takım fotoğraflarınızı sosyal medyadan görüyor.
Pusucu camper.
Ve diyor ki karım başkasıyla nişanlanmış. Siz Simge Hanım'ın nişanlısınız.
Bir dakika.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben Simge Hanım'ın nişanlısı değilim hiçbir şekilde. Yani
Nişanlı mısınız peki?
Evet, nişanlıyım. Hatta şu an nişanlım da yanımda. O da benimle beraber.
Peki biraz sonra kendisiyle konuşmak isterim. Simge Hanım'a bu fotoğrafları çekmenizin sebebi nedir? Bunu açıklar mısınız?
Şimdi
Bir tane de bot. Yani bedavadan 4-5 oldu 2 dakikada.
Kendisi normalde. Yani yaklaşık 5 ay kadar nişanlımın yanında çalıştı.
Evet.
O dönem içerisinde otomatikman orada biraz daha kardeşçe olarak Ben gittiğimde sonucunda bir şekilde samimiyet oluştu aramızda. Nişanla beraber.
Dur bakayım yatayım yere.
Kendi ailesi de aynı şekilde zaman zaman geliyordu. Yani hep aile dostluğu vardı aramızda.
Öldürdü. Bot alamadık.
O dönem sürekli mesela Hasan'la olan ilişkiyle alakalı sorunlardan bahsediyordu bize.
Ben ama 5 leş yapacağım abi. 5 leş.
İşte yok arayıp sormadığından, çiçek ekmeye geçmediğinden, maddiyat, manevi yardımcı olmadan bahsediyordu.
Ben 5 leş istiyorum maç. Bu arada seviyelerimiz düştü.
Yani sürekli Daha sonra işte benim çocuğumun babası sonucunda belki olur.
Ben elmas olmaya çalışıyorum.
Ne yapsak ne etsek gibisinden konuşuyoruz
Benimle kasmak isteyen varsa PUBG oynayan da gelsin.
Aynı şekilde çok konuşuyorduk işte ağlıyorduk şimdi bunlarla alakalı.
Kasalım beraber.
Nişanlım da yanımdaydı. Ne yapsak ne etsek gibisinden konuşurken ortaya böyle bir fikir atıldı mesela. İşte böyle bir şey yapalım.
Simge, siz ve sizin nişanlınız Yıldız'da Simge Hanım kocasıyla ilgili sorunları anlattığında boşanmak istemediğinden bahsediyor. Barışmak istediğini belirtiyor. Siz diyorsunuz
Şu elim terlemese var ya.
Ne edebilir gibisinden biraz üzüldüğümüz için ne yapalım ne edelim bu adamın biraz acaba hani kıskandırmasa bir şey yapsak gibisinden bir konu ortaya atıldı.
Evet.
O zaman Simge dedi şöyle bir şey yapabilir miyiz? Hani bir iki müsaade edersen dedi, hatta benim nişanlım müsaade edersen abla dedi böyle bir şey yapalım, bir iki fotoğraf çekelim.
Adam mı var?
Ondan sonra ben WhatsApp üzerinde bunu açık şekilde koyayım.
Asist yapmak için çektim, yoksa çekmez.
Koydu sosyal medyamıza koyalım. Sonucunda Hasan takip ettiğini zaten biliyordu.
Evet.
Bizler de biliyorduk. Oradan görsün en azından erkek yani belki bir şey dürtüleri uyanır. Tam tersine dönüş olur gibisinden bir şey dedi. Ondan sonra sonucunda
Yani senin nişanlın Simge ortak karar alıp Hasan'ı kıskandırmak için nişanlın seni feda ediyor.
evet.
Sosyal medyada Simge ile sevgiliymiş gibi fotoğraflar çekip koymanıza izin veriyor.
Şimdi kesinlikle değil. Sosyal medyada fotoğraf çekip koymak hani işte WhatsApp'ta görecek, işte sosyal medyada görecek.
Vurdum. Siktir ya, adam aldı.
Bunu da koyacak.
Ya onun da bir tane aldık.
Sadece bir onun eşlerini uyandırmak açısından ama bu adam sonucunda kendi arasında bunu çözeceğiz.
Alır tabii. Ne? Oyun sonuna kadar yeter bu bana. Yandan sıkan var. Şöyle doğru çıkalım biz.
Farklı sonuna geldik oraya. Yani biz bunu beklemiyorduk.
Alan gelecek, ona doğru gidelim.
Neyi bekliyordunuz o fotoğraflardan sonra? Simge ile siz samimi fotoğraflar, güzel sözler yazmışsınız altına.
Simge
Hasan o fotoğrafları görünce kıskançlık krizine girecek. Simge'ye yalvaracak. Seni kimseyle paylaşamam, dön geri mi diyecek?
Tabii ki onun nazaran bir şey düşünecek.
Siyah kalbin anlamı ne? Kırmızı olsaydı dedi aşk olurdu. Siyah olunca anlaşmaya dayalı bir kıskandırma mı oluyor?
Başka bir şey kalmadı.
Yani onu ben bilemiyorum zaten oradaki
Çünkü bak ben hukukçu gözüyle bakıyorum. Beyefendi eş bunu Ozan Bey.
bakın hanımefendi.
Şey yaptım Sen şu çikolata sosu ye.
Ozan Bey şimdi gizli böyle muvaffaklı üçünüz bir anlaşma yapmışsınız, protokol. Şimdi Hasan Bey bunu alsa mahkemeye götürse bunları siyah kalbe falan bakmazlar.
Şimdi
İlk kalbi gördü mü aşk olarak değerlendirir ve bunu işi aldatma eylemi olarak değerlendirir.
tamam anlıyorum da bakın oradaki
Bir de telefonlar ve sürekli aramalar varsa tamam.
oradaki paylaşım bir saniye oradaki paylaşım zaten sadece o sözler olsun üstüne Albüm zaten hazır alınmış bir şey.
Nereden aldınız o sözleri? Yani bunlar sizin samimi hisleriniz değil.
Hayır, hayır. Tabii ki internet ortamından bir yerden bulsak.
Ya öldük bence.
Bayağı da Yani bu sadece hazırlanmış bir durum yani sadece başka bir anlamı yok, ifadesi yok.
Ben öleceğim bakayım. Yok bakın bir.
Siz mi yazdınız bu sözleri? Simge kendi kendine mi yazdı, nişanlınız mı yazdı?
Bunu sonuç itibariyle internet ortamından bulup sadece yapıştırdık, o kadar. Başka bir şey yok.
Kopyala yapıştır yaptınız.
Kopyala yapıştır yapıldı. Evet. Hiçbir bir olayı yok çünkü sonuçta benim zaten nişanlıyım ben şu anda. Hatta kendisi de yanımda.
O da öldü.
Nişanlınızla da konuşmak istiyorum. O
Neyse kaç artı verecek? 10 artı vermesi lazım. En az 10 artı. Leşler için 15 artı istiyorum ben.
önemli bir süreç. Bizde ilk başta işte gençler tanışırlar, sonra evlilik karar verirler.
Neyse.
Önce aile arası ilişki isteme olur.
Bu videoda bir kere bu kadar olsun.
Söz kesilir, sonra nişan yapılır.
Allah'a emanet.
Bu çok ciddi bir şeydir aslında. Öyle nişan.